Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 2 bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 2'ye ana hikayeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight 2 bölümünde Hoaxen ile mücadele etmiştik yer altında. Normalden biraz basit falan oldu ama ben gereksiz videoyu uzattım falan. Hani de Shadow Fight videoları arada böyle nasıl söyleyeyim, böyle aksaklık oluyor, erteleme falan oluyor. Dedim bari Shadow Fight 2 severlere normalden bir tık uzun video olsun. Bu Shadow Fight 2 videosu da biraz geç geldi. Kusura bakmayın. Hastaydım, yeterli vakit ayıramadım falan. Ama sıkıntısız bir şekilde, aksilik olmayacak şekilde Shadow Fight 2 serisi de devam etmeye devam edecek. En azından öyle umuyorum. Videoya bir beğeni bırakırsanız, destek olursanız gerçekten çok minnettar olurum. Çok sevinirim. Daha fazla uzatmadan başlayalım. Sığınak turnuvası etap 12'den devam edelim. Hem yeni silah aldık, onu deneriz. Hem de Aquaris'le de mücadele ederiz. Şu anda yani bildiğimiz adamlar geliyor. Yani bildiğimiz rakipler falan geliyor. O yüzden bir yerden sonra ben oha bu arada tek yedim. Oha oha. Ne yapıyorsun Aquaris? Bir yeni silahımı bir kullanaydım. Yani bir kullanaydım. Peki sen bilirsin. Sen bilirsin Aquaris. Döveceğim ki seni. Seni yok edeceğim hatta. Dövmeye geç, yok edeceğim seni. Şöyle tık. Büyümü geliştirmem gerekiyor bu arada acilen de. Ekipmanlara para ayırıyorum şu anda. Ekipmanları geliştirmek, yenilerini almak hatta. Biraz zor olduğundan dolayı yeni para birimine geçtik ya. Tabii siz robotlar, uzaylılar başka para birimi kullandığınız için ızdırap çekiyoruz. Şöyle dövelim. Hah, güzel. Allah'ım yarabbim ya, tek attı şu silahı kullananlara da ayrı bir gıcık oluyorum zaten. Tilt oluyorum. Yani ben daha kolumu kaldıramadan combo yiyorum. Yine yiyordum az kalsın şoku bu arada. Baksana. Tık al işte. Ye bakayım şunu. Abi tam vuracağım. Dayak yiyorum işte böyle. Saçma sapan dayak yiyorum. Çünkü silahım fazla ağır. Gördüğünüz gibi hani. Başka hareket de yapamıyorum hani. Çünkü yemeyecekler hani. Ha, vurdum bir tane. Diğerini de vuracaktım ama duvara geldiği için vuramadım ama neyse sıkıntı yok. İkinci round en azından biraz daha rahat bir şekilde aldık. Daha böyle kullanması rahat, daha rahat saldırı yapabileceğim bir silah gelirse elime, işte o zaman yandınız. İşte o zaman ayvayı yediniz. Şu kaskımı bir geliştireyim. Ne olur ne olmaz. Risk almak istemiyorum. Devam ediyoruz. Tetikleyici. Bundan sonra aynı adam gelirse, aynı derken yani geçen bölümden oynadığımız rakiplerden biri gelirse keseceğim arkadaşlar. Yani video kaydını durduracağım çünkü gereksiz yere vaktinizi harcamak istemiyorum. Al işte. Bir de oyunda daha istikrarlı ve çabuk ilerleyebilmek açısından. Kardeşim bir oralara buralara uçmazsan hani sevinirim. Sen bir gelsene şuraya be. Bak bak uçuyordu az kalsın da izin vermedim. Gel buraya.
Ya benim yapacağım hareketi niye yapıyorsun ha? Bu arada bu silahın bu olayı çok saçma, gördünüz değil mi? Normalde ikinci darbeyi vurmam gerekiyordu. Ama sıyırıyor. Hani bu silaha özel bu arada sadece. Normalde vuruyor o. Hani normalde o saldırı isabet ediyor arkadaşlar. Çok saçma ya. Neyse yat. Al sana kapıcı tekmesi. Yat lan aşağı tetikleyici. Oralara buralara uçuyorsun kedi gibi. Zaten kedi gibi tipin var. Sinirimi bozdu ya. Ah. Boşuna kaskı geliştirmiyorum <laughs> arkadaşlar bu arada. Oha bu hasar ne kardeşim? Tek atsaydın. Yani biz kalkalım, biz gidelim yani, biz dövüşmeyelim. Ben hükmen yenilmiş olayım. Al işte vurmuyor gördüğünüz gibi. Çok saçma ya. Harbi harbi çok saçma. Oh güzel hasar. Adam yere attığı için o ikinci darbeyi vuramadım ama. Neyse sıkıntı yok. Her şekilde alacağım bir şey seni. Yat lan. Gel lan buraya. Yat yaşa. Yat yaşa ne ya? Yat aşağı. O kadar sinirimi bozdu ki tetikleyici. Konuşmayı unuttum resmen. Oldu mu? Kaskımız gelişti mi? Bir dakika var. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Birazcık jeton kasayım. Yani birazcık para kasayım. Bir round falan böyle bir hayatta kalma falan oynayayım. Bir de enerjiyi doldurayım. Kaldığımız yerden tam gaz devam ederiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Yağmacı silahını fullledim. Gelişmiş Huni miğferi bir seviye geliştirdim. Alaşım zırhı hala ikinci yükseltmede. Devam ediyoruz. Böyle bir devam ediyoruz. Hadi Signus'la da bir kapışalım. Hadi Signus'la da bir kapışalım. Biraz ilerleme kaydedelim. Bundan sonraki her daha önceki gelen rakibi keseceğim abi. Yeter. Hani oyunda da hem ilerlemem lazım. Da kardeşim bir salsan mı beni? Hani bir vursam, bir hareket etsem. Al sana, al sana silah. Al sana hasar. Gel lan buraya. Aha vurdu bu arada, helal. Silah helal olsun, vurdu vallahi. Az önce neden iki kere kaçırdı o darbeyi çok merak ediyorum. Herhalde belli bir... Oha. Telefon elimden kaydı, çok pardon. Silahı illa belli bir mesafede vurmak lazım da o şekilde oluyor herhalde. Anladığım kadarıyla. Çözemedim açıkçası. Bu arada sevgili arkadaşlar, özellikle Shadow Fight severler için söylüyorum. Hani iblislerin silahları falan var ya, Lynx, Hermit, Kasap, Wasp, Widow, Shogun falan. Bunların silahları var. Tutulma modunda eğer geçersek kendilerine tekrardan yani silahları bizim oluyor. Ben bunu oyunu bitirdikten sonra yapmayı düşünüyorum. Ayrı bir seri kafasında hani.
Shadow Fight 2 şu boss'un silahını alma falan böyle tek video şeklinde. Her bir videoda bir iblisi bir boss'un silahını almakla alakalı video yapmayı düşünüyorum. Ekstra da Shadow Fight 2 videosu çıksın diye. Bunu sizce yapayım mı? Nasıl yapayım? Hangi silahla yapayım falan. Tabii oyun bittikten sonra bunları adam akıllı tartışacağız ama hani bir düşüncelerinizi paylaşın bu konuda. Ben bu arada bu anda itibaren keseceğim, haberiniz olsun. Evet, videomuza kaldığımız yere devam ediyoruz. Yırtıcı kuşu yendikten hemen sonra geldi bu, okuyorum. Shroud öyle bir şampiyondu, kaybetti ve onurundan taviz verdi. Titan canını bağışladı ama ondan sadık bir köle yaptı. Henüz kiminle uğraştığını bilmiyorsun oğlum. Titan bir canavardı. Karşısındakinin hayatı onun için bir hiç olan bir parazittir. Cypher karşılaşma teklifi kabul edildi. Oo, şimdi Cypher ile oynayacağız. Hadi bakalım. Ben tutulma moduna yapıştırıyorum ya. Hadi bakalım. Titan'da kavgan kaçınılmaz. Ama sonuç önceden kestirilemez. Yalnızca gücünden daha fazlası ihtiyacın olacak. Neler yapabildiğini göster. Tabii ki Cypher. Sen nasıl istersen. İmkansız da oynuyoruz bu arada, çok büyük bir ihtimal ama bir deneyelim bakalım yenebilecek miyiz? Olmadı zırhımı bir geliştirir, ondan sonra bir daha kapışırız. No problem. Evet, boss fight. Güzel, hasarla başladık. Ekstra hasarla. Silahım çok bir hasar veremiyor bu arada hani. Çok ağır bir silah olmasına rağmen o güzel, bu güzel hasar ama kafadan vuramazsam sıkıntı. Oha, bu arada şok attı. Tek attı ya. Ya Cypher ne yapıyorsun kardeşim ya? Bu arada ben hasar veremiyorum. Adama vuramıyorum bile. Silahımı düşmemesi lazım eğer yenmek istiyorsam. Baksanıza vuramıyorum. Oha. Vur dedik öldürdün ya Cypher. Tek attın yani. Şöyle kafana bir vurayım. Yok yani, hasar vuramıyorum. Ya tutunma modundan çıkacağım ya da zırhımı geliştirmem gerekiyor. Mayın da koyuyor tabi. Ya mayın koyduğunu unutmamıştım zaten de. Yok etti ya. Sıkıntı. Ya tutunma modundan çıkacağız ya da zırhı geliştireceğiz. E ben ne yapacağım? Tabii ki de zırhı geliştirip tekrar deneyeceğiz. Yani ben zoru seven bir insanım biliyorsunuz. Yani özellikle Shadow Fight 2 severler benim zora karşı bir garezim olduğunu bilir. O yüzden yok öyle hemen kolaya geçmek. Tabii normale geçince direkt kolaya düşmüyor ama anladınız siz beni. Ben normal zorlukta oynayacak olsam full normal zorlukta oynarım hani. Oh, acıdı. Çok acıdı lan. Eyvah. Tek atıyor bu arada o mayın. Slow motion'a girdi. Kardeşim niye tek atıyorsun ki? E ben buradan çıkamam şimdi. Gidemem yani hiçbir yere.
Allah. Ben oraya yaklaşamam. Yaklaşırsam ölürüm. Değersem ölürüm. Böyle böyle deneyeceğim artık. Olmadı kaybedeceğiz. Allah. Alanım daralıyor oğlum. Kardeşim ne yapıyorsun ya? O hareketler ne oğlum? Sen nasıl bir boss'sun ya? Mayın yerleştirmek ne lan? İnsafsız. Ben böyle böyle döveceğim galiba. İnşallah yani. Çok da bir umudum olmamasıyla birlikte. Eyvah. Galiba dedim ama kesin konuşmadım arkadaşlar lütfen. Yanlış anlaşılmasın. Ağzımı burnumu kırdı. Yapacak bir şey yok. Bakalım ne diyecek. Aa, hiçbir şey demedi. İnsan bir şey söyler be. İnsan bir şey söyler yani en azından. Neyse arkadaşlar, videoyu burada durduracağım. Zırhımızın yükseltmesi bitsin, tekrar deneyeceğiz. Evet, zırh yükseltmesini yaptık. Bakalım bir fark yaratacak mı? Ben çok da umutlu değilim ama. Hadi bakalım ya. Biraz daha dikkatli olabilirsem ve biraz da şanslı olabilirsem bir ihtimalimiz var. En azından zırhımız tam. Yani zırhımız da full, silahımız da full. Ama biraz şansa da ihtiyacım var tabii. Neden şansa ihtiyacımın olduğunu anladınız galiba arkadaşlar. Anladınız değil mi? Tek atıyor ya. Hani bir tane vuruyor, silahım gidiyor abi. Bu ne saçma bir şey ya. Ben 100 milyon kere vuruyorum, hiçbir şey olmuyor. Adamlar bana bir tane vuruyor, zırhım diyorum, silahım gidiyor ya. Al işte. Aa, kafayı yiyeceğim. Evet, kanser Cypher ile mücadele artık. Yani video başlığında da bir şey buluruz artık ya yine Asphalt 9 videosunda olduğu gibi. Geçen Asphalt 9 videosunda al işte. Ya o nasıl... Ya bırak ya. Ben bir de öldüm bu arada ha. Ölmüştüm. Şöyle bir zıplayayım bakayım. Yani öldüm. Bir tek atmasa mıydın acaba? Bir yok etmese miydin? Onu nasıl yerleştirdi? İmkanı yok bu arada. Çok saçma. Ya çok saçma ya. Çıkıyorum tutulma modundan ya. Çıkıyorum tutulma modundan ya. Böyle bir şey var mı ya? Mayın yerleştirmeden kafasına vuruyorum. Mayını yiyorum, ölüyorum. Bu ne saçma bir şey ya. Aman yoramam kendimi. Tamam, kolay kolay kolaya geçmem diyorum ama. Normal moda geçmem diyorum ama. Kanser ederse de geçerim yani. Al işte. Sinirimi bozdu ya. Oha yani yediğim hasara bak. Zırhım max. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? <laughs> Neyse, hak ederek kazanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yeneceğiz ama. Belki bu sefer yenemeyiz ama yeneriz. Allah'ın.
Abi şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun sen? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bir tane vuruyor, şok oluyorum ya. Hayır yani kapışamıyorum da adamla. Allah Allah. Lan sen nesin lan? Aa. La oğlum. Başlayacağım şimdi senin mayınına da şeyine de. Allah'ım ya Rabbim ya. Oh be, durumu bir bir yapabildim nihayet. Bir 10 dakika daha falan uğraştım. Zar zor durumu bir bir yapabildim. İlk roundu kaybetmeydim iyiydi. İçim daha rahat olurdu. Bakalım inşallah yeneceğiz nihayet. Kanser ya, ne kanser bir şeysin sen ya. Gel lan buraya. Hayır hem hızlı. Silah bayağı bir hızlı bana göre. Al işte alanımı daraltıyor yine. E ne yapayım ben buradan çıkamam şimdi. Al işte. Abi oha. Havadayken yarı canımı aldı. Bir de üstüne kafama vuruyor. Oo, adam kafamı salmıyor ya. Ya kafamdan ne istiyorsun ya? Cypher kafamdan ne istiyorsun? Evet bu sefer de ilk round'u aldım. Hadi inşallah. İnşallah şu kanser kafa manyağı Cypher'dan kurtulacağız abi. Keşke yılan ısırması pasifim etkin olsaydı da %10 canını alabilseydim. Maalesef olmadı o da. Şunu ye. Hala yemeği geç yaklaşmadı bile. Gel lan buraya. Büyüm işlemiyor bu arada hiçbir şekilde. Yani, vurayım. İşlemiyor yani. Keşke büyümü geliştirseydim. Ama yapacak bir şey yok. Ay ya şaka mı yapıyorsun ya? Tamam kafama çok güzel vurdun yine. Ona eyvallah da hani niye silahım gidiyor benim? Ha al işte. Lan senin var ya senin ağzını burnunu kırayım ya. Ama kıramıyorum işte, sıkıntı orada. Kırayım ama kıramıyorum işte. Keşke kırabilsem. Kardeşim nesin sen ya? Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah ya Resulallah ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Zırhım max, silahım max. Tamam kaskım 2 seviye. Eyvallah da yani. Yani her şekilde ağzım burnumu da kırma ya. Ha, zırhımdan vursa yarı can. Kafamdan vursa yine yarı can. Hani hiçbir şey fark etmiyor. Al işte. Ha, yine oyun alanımı daraltıyor. Puh. Al sana büyü. Uy. Allah'tan bunu yedi. Keşke bunu da yeseydi. Uzaklaşıyorum ben. Zaten uzaklaşsam bile dibimde olduğu için. Eyvah. Ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkamayacağım.
Ya of, bir de o mayını yiyeceğim değil mi? İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Mayından mayına soktu adam beni ya. Yat lan aşağı. Puh. Lanet ya. Durdurulamaz başarısı aldım bu arada. Oh be. Hisli adam başarısı da geldi. Allah'ım ne kanser bir şeymişsin sen ya. İyi ki tutulma moduyla falan uğraşmamışım. Deli etti ya. 15-20 kere daha denedim bu arada. Kaydı durdurduktan sonra. Güçlü ve yeteneklisin ama Titan basit bir vahşi değildir. Sana savunma imkanı vermeden zihnini tırmalayabilir. Onun arzuları senin arzularına dönüşür ama bir yol var. Titan gelmeden önce eski bir kabile yaşardı burada. Arzuları güçlüdür. Onları zihinsiz askerlere döndüremedi ve onların yok edilmelerini emretti. Ancak bu kabile üyelerinden biri kaçtı ve bir yere saklandı. Onu bulmak için en büyük icadım Kronos'u kullanmayı denedim. Evet, onu hatırlıyorum. Delirmişti. Sonra tekrar kaçtı. Gerçek bir karmaşaydı. Eski adam güçlüydü. Kronos'un hafızasını sildi ve hafızayı bu dünyadaki tüm kötülükleri temizleme fikriyle değiştirdi. Muhtemelen Titan'ın fabrikalarından birinin yakınında. Yani Kronos eski adamı bulmak için en iyi şansımız gibi görünüyor. Hadi gidelim. Sevgili arkadaşlar, sıradaki bölümde bu Kronos'u bulmaya çalışacağız büyük bir ihtimal. Sekerek ilerleme mi yapsam yoksa bunu mu yapsam? Aydınlanma yapayım ya. Yeniden canlanma daha mantıklı. Tek round bile kaybetmeden iblislere karşı 3 dövüşü kazan. Bunu al. Gölgelerin kapılarını tekrar aç. Sıfır yen. Ve bu arada fabrikayı bitirdim. Henüz tutulma modunda bitirmedim ama. Fabrikada kurtuluş üstesinden gel. Evet arkadaşlar. Bu Shadow Fight 2 bölümü bu şekildeydi. Bayağı bir kanser olduk. Yeni ekipmanlar alıp burada biraz daha ilerleyeceğiz. Sığınak turnuvasını bitireceğiz sıradaki bölümde. Biraz ilerledikten sonra tabii ki. Ardından da fabrikada Kronos'u bulmaya çalışacağız sevgili dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve benim kanser olduğum kadar çok kanser olmamışsınızdır diye ümit ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz ve başka içeriklerimizden de haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatmayı istersen başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.